Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını aştım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegenden de olsam, dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem, ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmursa arsız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Bostancı mahallesinde iki kat konut imarlı beş yüz metrekare hemen Bostancı'nın girişinde, daha köyün meydanına iki yüz üç yüz metre mesafede giriş kısmında yolun üstünde böyle havadar konumda hafif tatlı bir meyilli bir arsamız var. Yerimiz burası. Hemen yanında da bakın yeni bir ev. Hemen yeni yapılmış. Bu sene yapıldı bu ev. Ee, işte bunlar da güzel komşular, iyi insanlar. Geldiler. Büyük şehrin stresinden kaçanlar buralara geliyor. Evet. Sen de mi kaçtın Ertuğrul?
Evet abi, ben de kaçtım İstanbul'dan. İstanbul cezaevi, açık cezaevinden kaçtım.
Cezaevi değil mi?
Evet, İstanbul açık cezaevi.
Evet. Hengame, koşturmaca değil mi?
Evet.
Evet. Arsamız burası. Yerimiz böyle havadar bir yer. Bakın. Yol aşağıda kalıyor. Bakın asfalt yol. Gönen'den gelen, köye giden. Bakın köy de burada başlıyor. Burada başlıyor. Burası üst kısımda olan evler. Caminin minaresi görünüyor. Tam köyün meydanı üç yüz metre, dört yüz metre köyün meydanı. Tam merkezi orada. Buralar daha e, böyle e, şey giriş kısmı daha seyrek ve daha havadar. Bakın bir esinti var. O köy biraz daha aşağıda kalıyor. Burası daha havada ve güzel bir manzaraya sahip. Bakın ova kısmı aşağıda kalıyor. Görüldüğü gibi Gönen yolu. Bu taraflarda mera. Şu tepenin olduğu yer Ve şu alt kısım oralarda mera oluyor. Büyük bir meraya sahip burası, bu alan. Evet, dediğim gibi geçen sene bunlar da bu arsayı bizden aldılar kendileri. Ee, bizden aldılar, buraya ev yaptılar. Ee, birisi daha yeni oluyor, bu evi yaptılar ve geldiler buraya yerleştiler. Burada kaldılar. Hemen onun komşusu, üst sınırı beş yüz metrekare, hemen alıp iki kat plan proje çizdirip evi yapabilirsiniz. Bakın yine İstanbul'dan, burası da üç dört sene önce satıldı. Yine bizden çıkma bu arsa. Bunlar da geldi, böyle ev yaptılar. Bunlar yazlık gidip geliyorlar bu şekilde. Yine biz bu üst taraflarda dört beş tane daha arsa sattık. Ee, bazıları imkanı olanlar geliyor, burada evini yapıyor. Kimisi yazdan yaza geliyor, altı ay, yedi ay, sekiz ay kalıyor, kışın gidiyor. Kimisi yaz kış e, ısıtma sistemini halledenler de yaz kış kalıyorlar. Şehir e, hayatı artık insanları bunaltmaya başladı. İnsanlar daha çok kırsal alanlara gelip böyle kafa dinliyorlar, huzur arıyorlar. İşte bizim Gönen, e, Balıkesir Gönen hem İstanbul'a çok uzak değil, e, feribotla iki buçuk saat, üç saatte e, burada oluyorsunuz. üç üç buçuk saati buluyor burada olmanız. Arabanız da dört saatte. Yani İstanbul'a yakın olması, çok uzak olmaması nedeniyle de bizim bölge tercih ediliyor. Bir de bizim buralar doğası güzel yerler, köy yerleri. İnsanlar dediğim gibi huzur, bir bahçe istiyor. Bir şeyler ekelim, üç beş tavuğum olsun, daha doğal, organik yaşayalım diye artık insanlar e, apartmanlardan kaçıyorlar. Siz de kaçış noktanız burası olabilir, değil mi?
Olabilir. Güzel bir yer. Ben geldim, memnunum.
Memnunsun.
Çok memnunum.
Evet. Kaçış. Neden kaçış? Kimden kaçış? <laughs> Bir film vardı eskiden. Kaçış mı, kaçak mı bir şey vardı. Ha, siz de yani İstanbul'dakiler de kaçıyorlar büyük şehirlerden, değil mi?
Ya eskide mesela hep e, Anadolu'dan İstanbul'a göç vardı.
Evet.
Şimdi tam tersine, yani bence insanlar e, İstanbul'dan, büyük şehirden, İstanbul gibi büyük şehirlerden çıksınlar. Yani orada yani çocuklarını seviyorlarsa, düşünüyorlarsa çıksınlar.
Çıksınlar köylere gelsin. Değil mi? Çocukları için daha iyi köy yerleri. Çünkü çocuklar toprakta büyüyecek, düşecek, kalkacak. O toprağın kokusunu alacak. Toprak insana huzur veriyor. Toprakta büyüyen çocuk daha çok teknolojiden uzak oluyor. Teknolojiden ne kadar uzak tutabilirsek çocuklarımızı o kadar topluma iyi nesiller, iyi bireyler yetiştiririz, değil mi?
Evet abi.
Teknolojinin içerisinde yetişen çocuklar hem daha tembel, bütün gün bilgisayarın başında, Efendim sürekli oyun moyun. E, tembel oluyor doğal olarak. Vücut çalışmıyor. E, toprakta oynamıyor, koşmuyor, düşmüyor. Eskiden biz gazoz kapı oynardık, misket oynardık değil mi? Top oynardık, saklambaç oynardık.
Evet.
Yani o oyunlar da bitti artık. Tarih oldu değil mi?
Evet, tarih.
Yani tarih oldu. Bu bilgisayarlar maalesef çocuklarımızı, neslimizi, ahlakımızı, her şeyimizi bozdu. Maalesef hepimiz bunun içerisindeyiz. Allah hepimizi tekrardan ayaklandırsın, uyandırsın. Daha iyi olur inşallah, değil mi?
İnşallah, inşallah abi.
Evet, arsamız burası değerli dostlar. beş yüz metrekare köyün üstünde, havadar konumda. Hemen alıp evinizi yapacak. İster tek kat yapın, ister iki kat yapın. Yerimiz burası. Burası bizim tarafımızdan satılacak değerli dostlar. Köye ulaşım var. Minibüs çalışıyor. Bakın minibüs geçti. Günde üç dört kere. Minibüs hatta daha fazla beş altı kere e, minibüs oluyor. Buradan minibüs bu yolun devamında şu tepenin arkasında deniz var. Evet, burada e, yaklaşık bir on kilometre, on on iki kilometre ileride bu yolun devamında tepenin arkasında işte burada sonra Körpe Ağaç, Havutça. Havutça'dan sonra otobana, Çanakkale yoluna çıkıyorsunuz. Çanakkale yolundan Biga, Çanakkale, Lapseki'ye gidebilir. Bandırma, Bursa yoluna çıkabilir. O tarafa gidebilirsiniz. Buradan yaklaşık on kilometre veya deniz, Denizkent o tarafa da yakın yani. Gönen çünkü bu tarafta kalıyor. Tam Gönen'le deniz arasında kalan, ortada kalan bir yer. Denize de yakın. Gönen'e on beş kilometre, işte denize de on beş, yirmi beş, on kilometre. Deniz tarafına on on iki kilometre, Gönen'e on beş. Yani Gönen'e biraz daha uzak, denize biraz daha yakın kalıyor. O yönden de bazı müşterilerimiz biraz deniz tarafında olsun diyorlar. İşte denize gidip gelebileceğiniz gibi on dakikada, on beş dakikada aracınızla hemen denize git gel. Değil mi? O yönden de iyi.
Evet. Evet abi.
Evet, güzel bir esinti. Evet, burası bizim tarafımızdan nasip olursa satılacak değerli dostlar. E, sınırımız herhalde şu hiza olacak değil mi? Şunun hizası. Şurası yol muydu? Yol muydu? Bakalım telefondan. Şöyle tam sınırları da bir göstereyim. Şöyle uydudan bakalım. Ee, şimdi burası arsamız. Burası yol. Bakın buradan sokak geçiyor. Belli zaten. Oradan bu buradan burası yol açılacak. Böyle bu yol böyle gidecek. Burası açılmamış. Arsamız burası. Yani şu direkler sınır oluyor. Bakın şu direkler, yan direkler komşumuz sınır oluyor. Diğer kısım da e, Bakalım, o da böyle herhalde şuralara kadar geliyor. Parsel yerinde durmuş herhalde. Şu hizası. Yani ortalama yer burası. Çok hafif bir meyilli. Zemin de sağlam. Bakın burada yer yer taşlıklar, kayalıklar da var. Zeminde sağlam. Bahçe yapacağınız kısım alt taraf olur. Evi yapacağınız kısım da e, üst kısım olur. Yola yakın kısım olur. Hem daha havadar olur. Bahçenizde biraz toprak atarsınız. Alt kısma e, mil toprak, çok da güzel bir bahçe yaparsınız. Komşu da zaten bakın orada bahçe domates biber ekmiş, bu şekilde tek katlı imkanına göre bir ev yapmış. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık, evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık, biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır. Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar içimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta, bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin, ben gideyim, yol gitsin. İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer taki, gölgeden taş kemerler.
Ne sabahı göreyim, ne sabah görüneyim. Gündüzler size kalsın, verin karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi, dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kara sevdalı eşi.